Değerli arkadaşlar, bugün oldukça ilginç bir konunun üzerinde duracağız. Bu konunun ilginç olmasının nedeni tatlı su Müslümanlarının, laik seküler Müslümanların özellikle İslam dininden bir haber olmalarından mütevellit cereyan eden bir ilginçliktir. Şöyle ki, bildiğiniz gibi laik Müslümanlar, seküler Müslümanlar kendilerine veyahut başkalarına yönelik Müslümanların kafir, dinsiz, cehennemlik ithamlarında bulunmalarına çok içerlerler ve şunu söylerler. Sen Allah mısın birader? Sen o kişinin cehennemlik olduğunu, kafir olduğunu nereden biliyorsun? Hatta bunu o kadar ileriye götürürler ki mesela adam dinsizdir. Bildiğiniz gibi ülkemizde dinsiz olan, ateist olduğunu açık şekilde söyleyen sanatçılarımız, oyuncularımız vesaireler mevcut. Efendim bunlara karşı öldüklerinde veyahut hayattayken bu dinsizdir, bu Allahsızdır, bu cehennemliktir diyen Müslümanlara karşı dahi bu Müslüman tayfanın seküler müminleri yine benzer ifadeleri söylerler. Sen Allah mısın? Onun Müslüman olmadığını, onun cehenneme gideceğini nereden biliyorsun? Peki bu İslam'a göre, orijin İslam'a göre doğru bir bakış mıdır? Elbette doğru bir bakış değildir değerli arkadaşlar. Çünkü İslam dininde insanların hangisinin dinden çıktığı, hangisinin dinin çerçevesinin içerisinde olduğu çok açık net ifadelerle belirlenmiştir. Şayet siz İslam'ın herhangi bir emrini doğrudan reddediyorsanız, ister bilinçli olarak ister bilinçsiz olarak, ister o emrin Kur'an'da olduğunu bilerek, isterse bilmeyerek o emri, o buyruğu inkar ediyorsanız kafir olursunuz, müşrik olursunuz, dinden çıkarsınız. Dinden çıkmamanız için o emrin doğru olduğunu kalben ve lisanen tasdik etmeniz gerekir fakat uygulamamanız gerekir. Bu da ehli sünnete göre olan görüştür. Selefilere göre, daha orijin müminlere göre değil. Ehli sünnette dahi kıvırmasyon yöntemleri vardır. Biraz sonra göreceğiz. Şayet siz dilinizle o emrin, o dini buyruğun doğru olduğunu kabul ediyorsanız ama uygulamıyorsanız o zaman müşrik olmaktan yırtabilirsiniz. O da ehli sünnetin bazı alimlerine göre. Ama ve lakin siz doğrudan atıyorum şeriata karşıysanız, kahrolsun şeriat diyorsanız, şeriatın efendime söyleyeyim ilkel, geçersiz bir yöntem olduğunu, çağ dışı olduğunu söylüyorsanız ve bundan sonra da dinle devlet ayrılmıştır kardeşim, sen tutup da şeriatı devlet kurallarında, kaidelerinde uygulayamazsın diyorsanız siz doğrudan cehennemliksiniz, doğrudan müşriksiniz. Ve bizim ülkemizde görmüş olduğumuz sekülerlerin, laik kesimin, laik Müslümanların çoğu hangi görüşü savunuyor? Siz hiç onlardan şunu duydunuz mu? Kardeşim şeriat çok güzel, harika ama işte dinle devleti zamanında Atatürk ayırmış, o yüzden biz bunu şimdi uygulayamayız. Bu şekilde mi diyorlar, yoksa kahrolsun şeriat deyip şeriata doğrudan karşı olduklarını söyleyip ondan sonra bunları söylüyorlar? İkincisi değil mi? Dolayısıyla bunlar da doğrudan cehennemliktir, müşriktir.
Bunun aması, lakini, fakatı olmaz değerli arkadaşlar. Sürekli şunu söyler bu seküler Müslüman kesim. Birisinin cehennemlik olduğunu sen nereden biliyorsun? Ölürken yanında mıydın? Son nefesini verirken belki Müslüman oldu. Nereden biliyorsun vesaire. Şimdi ben size bir ayet okuyacağım. Tevbe suresinin yüz on üçüncü ayeti şöyle deniliyor. Cehennemlik oldukları anlaşıldıktan sonra akraba bile olsalar puta tapanlar için mağfiret dilemek peygambere ve müminlere yaraşmaz. Buradaki cehennemlik oldukları anlaşıldıktan sonraki kısmına bu ifadeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Siz birisinin cehennemlik olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Madem ki ölürken son anda iman getirip getirmeyeceğini, Müslümanlığa geçiş yapıp yapmayacağını bilemeyeceğinize göre zanla bunu anlayabilirsiniz değil mi? Yani öyle olduğunu yaşantısına bakarak öyle olduğunu düşünüp bunun üzerinden böyle bir ifade kullanabilirsiniz. Efendim bu ayet Ebu Talip için inmişti. Muhammed'in amcası. O Müslüman olmamıştı Muhammed çok uğraştığı halde. O yüzden öldüğü zaman ona mağfiret dilemek istemişti Peygamber. Allah buna karşı çıkmıştı. Cehennemlik olduğu anlaşıldığı için akraban bile olsa ona mağfiret dilemeyeceksin demişti. Dolayısıyla bu diğer Müslümanları bağlamaz, sadece Ebu Talib'i bağlar şeklinde bir bakış açısı da getirebilirsiniz. Bu bakış açısı doğru bir bakış açısı olmaz. Neden? Aslında doğru bir bakış açısı. Çünkü Kur'an'daki ayetlerin, özellikle bu tarz ayetlerin tamamı lokal ayetlerdir. Muhammed'in özel hayatıyla, akrabasıyla, dostuyla, arkadaşıyla vesaire alakalı olan ayetlerdir ve diğer insanları bağlayıcılığı yoktur. İlk indiği dönemde bu böyleydi. Ama ve lakin siz tutup da Kur'an'ın evrensel bir kitap olduğunu iddia ederseniz bu ayet bütün herkes için geçerli hale gelen bir ayet olur ve sizin akrabanız, dostunuz, arkadaşınız için de o saatten sonra geçerli olur. Ve siz akrabanızın, arkadaşınızın, dostunuzun cehennemlik olup olmadığını bu ayet nezdinde hareketlerine bakarak anlamanız, kavramanız ve ona göre bir yorum getirmeniz gerekir. Allah bilmiyor muydu efendim onlar belki son nefesinde iman ederler, o yüzden cehennemlik oldukları anlaşılamaz. O yüzden siz bütün insanlar için, herkes için Müslüman gözüyle bakın. Yorum yapmayın. Bunu söylemek Allah için çok mu zordu? Hayır. Ama Allah öyle bir şey demiyor. Ve siz Kur'an'ın evrensel olduğunu kabul ediyorsanız bu ayete göre küfre düşen, İslam'ın emirlerini reddeden insanları suçlayanlara karşı kızamazsınız, sinirlenemezsiniz, sen Allah mısın diyemezsiniz. Tabii ki konuyla alakalı birçok farklı ayet var. Onlardan birisi de Maide suresinin kırk dördüncü ayeti. Şöyle deniliyor. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Bakın burada çok net mesele. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorsa bunlar kimler olabilir? Devlet yetkilileri olur, imamlar olur, şeyhülislamlar olur, devletin alt kademesinde çalışanlar olur. Herhangi bir şekilde Allah'ın indirdiği bir hükmü yerine getirme gücü olan, yetkisi olan ve buna karşı çıkmayıp da Allah'ın indirdiği hükmü görmezden gelen herkes bu ayetin içine dahil olur. Bunu da yine kıvıranlar olacaktır. Efendim bu ayet işte Yahudilerle ilgiliydi.
Dolayısıyla Müslümanları bağlamaz. Tabi Yahudiler Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse kafir oluyor. Müslümanlar Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse mümin mi oluyor? Ya bu da deli saçması tabii ki. Kusura bakmayın. Dolayısıyla bu ayete göre de siz kimin kafir olup kimin kafir olmadığına dünya gözüyle karar verebilirsiniz. Çok kolaydır bu. Hatta bazı hususlar var. Mesela Muhammed namaz kılmayan kafirdir diyor. Bu konuyla alakalı birçok sahih hadis var. İmanla küfür arasındaki perde namazdır diyor. Namaz kılmayanın imanı gider diyor. E şimdi Muhammed şey mi? Allah mı? Muhammed'e dediğin sen Allah mısın da namaz kılmayanın kafir olduğuna karar veriyorsun? Kimsin sen deyin diyebiliyorsanız. Belki o adam son nefesinde iman edecek. Belki Allah onun tövbesini kabul edecek deyin Muhammed'e. Hani dini Muhammed'den, İslam'dan daha iyi biliyorsunuz ya. Ama yemiyor değil mi oraya gelince? Çünkü öyle bir şey yaparsanız öperler adamı. Sadece ne yapıyorsunuz? Kıvırıyorsunuz. Efendim öyle demek istememiştir. Aslında bu ayetin on yedinci manasına göre burada Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler bizim sevgili mümin kullarımızdır denilmek istenmiştir falan diye kıvırırsınız. Şimdi arkadaşlar esasında bu mesele İslam tarihi boyunca Müslümanlar arasında da sıklıkla tartışılmıştır. Hariciler ve Mutezile arasında bu konuda ciddi fikir ayrılıkları oluşmuştur. Mesela hariciler diyor ki büyük olsun küçük olsun her günahı işleyenin kafir olup ebedi şekilde cehenneme gireceğini biz biliyoruz İslami emirlere göre diyorlar hariciler. Mutezile de diyor ki büyük günah işleyen ne kafir ne de Müslüman değildir. Ortada bir yerdedir. Bakın Mutezile bile, ki Mutezile bildiğiniz gibi akılcı bir mezheptir. Akla çok önem veren bir mezheptir. İslam dininde küfre batmış sapkın mezhep olarak kabul edilir. Bakın bunlar bile İslam dininde kafir olarak, sapkın olarak nitelenebiliyor. Neden? İslam'a aykırı hareketlerinden dolayı. Kimse demiyor ki kardeşim belki bunlar ölürken iman etmiş, ehli sünnet olmuştur, İtikadı düzelmiştir. Bunlara biz kafir, sapkın demeyelim demiyorlar. Ama burada komik olan kısım bunlar günah üzerinden durumu hesaplıyorlar değerli arkadaşlar. Yani adam inanıyor, inandığını diliyle, kalbiyle ikrar ediyor. Allah'ın bütün emirlerini kabul ettiğini ikrar ediyor ama uygulayamıyor bazılarını. Günah düşüyor. İşte bunlar kafir midir değil midir? Bu konuda tartışıyorlar. Hariciler kafirdir diyor. Küçük günah, büyük günah fark etmez. Mutezile büyük günah işleyen ortadadır diyor. Ama ve lakin bizim tatlı su müminleri, laik seküler Müslümanlar kahrolsun şeriat diyorlar. Şeriat ilkeldir vesairedir diyorlar. Ondan sonra bunlara Müslümanlar kafir, müşrik dediği zaman da siz Allah mısınız diyorlar. Allah zaten bunları kafir olarak nitelendiriyor. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirdir diyor. Şeriatı kötülüyorlar. Sadece şeriat üzerinden veriyoruz örneği de bunun birçok farklı örneği var. Mesela ben küçüklüğümde hatırlıyorum. Küçüklüğümde derken yani lise dönemi falan. Adamın birisi mesela Müslüman olduğunu iddia ediyordu. Cinleri kabul etmiyordu. Cin diye bir şey yoktur diyordu. E kardeşim şimdi sen bu adama Müslüman diyebilir misin? Diyemezsin. Cin suresi var Kur'an'da. Bir dünya cinle ilgili ayet var. E bunu sen inkar ediyorsan doğrudan kafir oluyorsun Kur'an'ın bir emrini. İster bilerek et, ister bilmeyerek et.
Bilmeme lüksün yok Müslümansan zaten. Okuyacaksın o kitabı, bütün emirlerini öğreneceksin. Hani mesele sadece şeriat değil. Cini inkar eden var. Efendime söyleyeyim, gün içerisinde İslam'ın birçok emrine muhalif söylemlerde bulunan var. Her gün yirmi defa dinden çıkan insan var bu ülkede. Hem de zibilyon tane, boşuna biz demiyoruz. Bu ülkede Müslüman yok. Ülkenin belki yüzde beşi onu Müslümandır, geri kalanı deisttir derken şaka yapmıyoruz. Bu yüzden diyoruz. Yahya bin Muaz şöyle demiş. Bir anlık iman yetmiş yıllık küfrü mahveder, yok eder. O halde nasıl oluyor da yetmiş yıllık iman bir anlık günahla yok oluyor? Yani bunların konuştuğu mesele günah üzerinden arkadaşlar. Günah nedir? O işi yapmanın günah olduğunu bilirsiniz. Mesela yalan söylemek haramdır, günahtır diye bilirsiniz. Ama nefsinize yenik düşersiniz, söylersiniz. Namaz kılmamak büyük günahtır diye bilirsiniz. Her ne kadar Muhammed kılmayan kafirdir dese de ehli sünnet onu da kıvırır. Günah olduğunu bilerek kılmazsanız eh işte belki dinde kalırsınız. Kıvırdıkları kısım burası. Ama sen cin yoktur dersen, kahrolsun şeriat dersen, Kur'an'da şefaat yoktur dersen, efendim Muhammed öyle önemli bir insan değildi, sıradan bir insandı vesaire dersen, İsa gökten inmeyecek dersen, miracı inkar edersen, sıratı inkar edersen vesaire vesaire say say bitmiyor. Katıksız kafir oluyorsun. Bakın bunların günahla alakası yok. Bunlar itikatla alakalıdır. İnkardır burada söz konusu olan şey, günah değildir. Evet arkadaşlar, bugün kısaca bu hususa değinmek istedim. Yani bizim tatlı su müminlerinin, seküler pembe popolu Müslümanların millete, özellikle İslamcılara sen Allah mısın birader, kimin kafir kimin Müslüman olduğuna sen mi karar veriyorsun şeklinde atarlanmalarını kale almayınız, gülüp geçiniz. Elbette laik bir ülkede kimin ne yapıp yapmadığını kimse yargılayamaz. Sen kafirsin diyerek saldıramaz. Bu ayrı bir şey. Ama İslamcıların bu tarz söylemlerde bulunmaları kendi dinlerine göre son derece doğrudur. Kur'an'a göre, İslam'a göre insanların ölmeden önce de kafir mi, Müslüman mı, cehennemlik mi, cennetlik mi oldukları hakkında gayet güzel yorumlar yapılabilir. Kur'an'da bakın bu konuyla alakalı iki tane ayet okudum. Daha fazla ayet de var bu konuyla ilgili. Öyle önüne gelen herkese bunun Müslüman mı kafir mi olduğunu Allah karar verebilir. Biz yorum yapamayız denilmiyor İslam dininde. Böyle bir şey yok. Sadece günah işleyen için belki bunu diyebilirsin. Onun dışında inkarcılara, dinle dalga geçenlere, dini eleştirenlere doğrudan kafir diyebilirsin, cehennemlik diyebilirsin. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.